Merhaba arkadaşlar. Bugün girmiş olduğum limit yayınlarının, e, limit diyorum işte pardon. Rasyonel yayınların T Y T denemesi. Bunların çözümleri falan otuz Mayıs'ta açıklanıyor. Hani sınav daha devam ediyor. Ama bize şöyle bir şey verdiler. Dershaneden çözümleri. Bu da cevap anahtarı. Böyle bakmak isteyenler baksın. Tamam. Çözümleri falan var böyle soruların. Falan filan. Hepsinin çözümünü koymuşlar. Bu da geçen cumartesi girmiş olduğum deneme. İkisinin ortak özellikleri var. Türkçesi kolay. Hani benim açımdan kolay. Sosyali falan kötü yaptım deneme. İlk önce bundan başlayayım. Türkçesi yani dediğim gibi erken bitti. Türkçe fen sosyali bir saat bir, bir saatte bitirdim. Direkt ilk sayfadan iki yanlış gelmiş zaten. Burada da iki yanlış var. Toplam yedi yanlışım var. on iki soruda dört yanlış gelmiş. Yani biraz paragraf kısmı akıcıydı. O yüzden yüksek geldi. Üst üste doğrular falan. Hı hı. Umarım sana daha iyisini yaparız. Sizin netleri nasıl? Sosyal on bire dokuz. Yani bilmiyorum. Mesela şu soruda daha çözümlerine bakmadım. Sizinle paylaşıyorum. Şu soruda mesela Karadeniz Türk Gölü haline gelmiş olması için bence Gürcistan'ı da alması lazım. Etrafının hepsini alması lazım. Yani bilmiyorum. Biraz bilgi sorusu vardı bence. Hatta baya baya, baya fazla. Şu soru. Bir de şu soru. Yani dört altı yanlış zaten otomatikmen sadece tarih ve coğrafyadan. Böyle şey mi var? Şu soru da çok şeydi. Bilgi. Matematik bir yanlış bir boş. Bu beni biraz sevindirdi. Aslında matematik de güzeldi. Sorular biraz hani en deneme hazırladığı için en deneme. O yüzden biraz daha şeydi böyle. üç dört beşe benziyor. üç dört beşin yani birazcık daha bir tık daha düşük sorular yani. Şu soru bence biraz kafa karıştırır. Uğraştırır. Bunda mu-, muhtemelen işlem hatası var. Şunu daha tam kavrayamadım. Nasıl yapacağımı falan. Dediğim gibi matematikte çok dakika kalınca iyi gitti.
Ulan şurası komple üç dört beşi andırıyor. Onun, onun tarz sorular. Fen on yediye üç. Fen'e gelelim. on yediye üç. Şu soru yanlış. Alınan yol vektörel olabilir. Hatırlamıyorumdur. Vektörel olsa bile bir tanesi ondan yüz ona gelmiş. Birisi eksi yüzden oraya gelmiş. Yani ikisi de aynı yönlü. İkisi de artı yönde. Bakalım. Hmm. A, e, eksi de eksi yönlü olmayabilir, şu an fark ettim. Şu e, konum değil. Şunlar hız. Hız olduğu için bu altı yüz ilerlemiş. Bu ise beş yüz ilerlemiş. Bu eksi yönde ilerlemiş, bu artı yönde ilerlemiş. Şu an fark ettim. Şunları ben konum olarak aldım. Yanlış almışım. Kimyası da fena değildi. Güzel sorular. Biyolojide iki yanlışım var. Şunu niye yanlış yaptığımı hemen anladım. Çünkü zaten B'ye su geçtiği için glukoz yoğunluğu azalacak. Ben bunu glukoz miktarı gibi gördüm. O yüzden. Bu da yanlış yapmışım. Enzimler biyolojide sentezlenmez herhalde. Yani böyle doksan dört net. Sosyal on beş olsa, yani zaten genelde on beş yapıyorum. yüzü geçeceğim.